Arkadaşlar bizimle video çekme şansını yakalamak için ve videolarda kullandığımız texture pack'leri görmek için <laughs> açıklamadaki Discord'a gelmeyi unutmayın. Dur bir osurayım, dur osurayım bir videoya gelmesin.
Şimdi nasıl giriş yapacağız?
Tamam.
Arkadaşlar giriş bulamadık. Böyle girdik. Çok güzel bir giriş değil mi?
Evet, mükemmel. Evet. Sen ne yapıyorsun Cemil şu an?
Ne yapıyoruz kanka, ben şu an makrolu texture pack'le oynuyorum.
Anlatır mısın?
Bu jitter bak. Şaka.
Bu iyi. Arkadaşlar hemen ben size makrolu texture pack'in olayını anlatayım. Arkadaşlar makrolu texture pack dediğimizde sakın ha sakın aklınıza şey gelmesin. İçinde makro olan veya işte atıyorum klik sesine kliğe basınca makro sesi çıkaran bir texture pack düşünmeyin. Bu sadece sizi makro gibi oynatacak güzel bir texture pack anlamına geliyor. Değil mi Cemil? O
Aynen kanka da biz niye iki kişi yatağa? Arkadaşlar buradaki amaç, bu texture pack'teki amaç bizi makro gibi oynatıyor. Sanki makroymuşuz gibi, PvP gibi.
Cemil ben makroyum.
Harbi mi?
Aha, buraya koyma ya.
Dalıyoruz ama hadi gel.
Evet, koş. Dındırı dındırı dındırı.
Ama eğim almak çok önemli.
Bu arada arkadaşlar bana bir eski videolarımdan birine bana şey yazmışlar. Makro gibi oynuyorsun yazmışlar. Makro musun falan demişler. Arkadaşlar makro değilim. Zaten yeni videolarda da klik sesi az çok geliyor yani. Arabanın sesi geliyor mu?
Hayır.
Sinek arabasının gelmiyor mu?
Yok. Ama rahatsız edici bir ses var.
Evet o sinek araba.
Ha yok lan, senin sesinmiş. Oy.
Ah, ah, ah.
Kanka gel. Kanka ben buradan uçar mıyım? Uçamam.
Uçamaz.
Şöyle. Bir de şöyle.
Tamam şimdi uçarsa.
Deneyeceğim.
Abi ya TNT ile deneme ölürsen.
Hop, ölür müyüm lan ben?
O havada asılı kaldım bir ara.
Ölürüm tabii ki de. Geliyor musun sen de? Bekleyeyim fırında.
Bekle.
Bekliyorum seni. Şöyle bir çarpması basalım.
Kesin girdi bir kere de.
Yok be. Ya ben girer miyim sence?
Ben öyle bir insan mıyım?
Ayıp ediyorsun ha. Öldü mü?
Düşüyordum.
Helal.
Ya girdim mi harbi?
Ne alaka bak. Aa kanka kırmızı yanmış.
Ha.
Hemen burayı da makro text pack'imde hemen şöyle bir
Hemen. Abi ben sana makromla yardıma geliyorum. Ay pardon, makro texture pack'imle yardıma geliyorum.
gel kanka.
Hemen geldim. Atladım.
Aa, hayır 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 hayır.
Arkanda mavi. Ay, aa bir dakika. Öldün. Aa ben.
Hayır.